Sevgili dostlar, hazır mısınız? Biz sizin için hazırız. Yıllardan beri Life Akademi'ye ve Sinan Ergin'e hep iki soru sordunuz ve ben ne yazık ki bunları yapamamıştım. Şimdi onun heyecanını yaşıyorum. Çünkü artık bu iki sorunun da cevabını size vermek üzereyiz şu anda. Neydi bunlar? Birincisi şu. Hocam Life Akademi İstanbul'da, siz İstanbul'dasınız. Ne yazık ki biz Türkiye'nin her yerindeyiz. Hatta Azerbaycan'da, Bakü'deki dostlarım, İsviçre'deki, Danimarka'daki, Almanya'daki dostlarım. Ne yazık ki gelemiyordunuz. Şu anda o sorunu çözmüş vaziyetteyiz. Sadece ve sadece internetinizi açın, YouTube kanalımıza üye olun, kahvenizi koyun ve Sinan Ergin'le beraber siz istediğiniz yerde seyredin. Sorularınız varsa ne yapacaksınız değil mi? Üzülmeyin. Twitter'dan, Facebook'tan anında bana yazacaksınız ve eğitim sırasında cevabınızı beraber canlı canlı yapmaya çalışacağız. Peki hocam bir isteğimiz var var diyordunuz. Biraz fiyatlar pahalı oluyor. Ne yapacağız dediğinizde o sorunu da çözdük. Şartları çok daha uygun bir hale getirdik. Sizin için hazırız. Eğer siz de kendi hazırlamaya hazırsanız hadi hep beraber bu dönemi en güzel biçimde kendimize yatırım yaparak geçirelim. Canlı, daha kanlı, daha heyecanlı ve daha başarılı olmak için. Düşlerimizi gerçek yapmak için. Biz hazırız. Sen de hazır mısın?